Amacımız iş arayanlara, öğrencilere mülakat teknikleri konusunda özellikle bu konularda destek sağlarken diğer taraftan sizlerin de gelecekte oluşabilecek personel ihtiyaçlarınızı karşılamak istiyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi ev sahipliğinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ve Girişimci İnsan Kaynakları Derneği işbirliğinde dört nokta sıfır İstihdam Teşvikleri Programı Gelecek Mersin sloganı ile gerçekleşti. Programın açılışında konuşan Kariyer Merkezi Müdürü Serkan Özada, Kariyer Merkezi çalışmalarını anlattı.
Kuruluş çalıştayımızı hemen arkasından gerçekleştirdik. Amacımız şuydu: İş gücü piyasasının kariyer merkezinden beklentisi neydi? üç yüz kişiden oluşan bir katılım heyetiyle birlikte bunun üzerine çalışmamızı tasarladık. Ve bugün uyguladığımız bütün politikalarda o çalıştayda alınan kararlar üzerine kurmaktayız. Bunun hemen arkasından Kasım on dört on beş Türkiye'nin en büyük insan kaynakları yönetimi zirvelerinden bir tanesini Mersin Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirdik.
Daha sonra konuşan Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Fuat Budursa, Endüstri dört nokta sıfırın etki alanları hakkında bilgi verdi.
Neredeyse her on beş yirmi yılda bir iktisat bilimciler, ekonomistler ve gelecek bilimciler yeni bir kavram gündeme getirir. Herkes bu kavramları konuşur, tartışır, bunun üzerinde siyasi ve ekonomik politikalar oluşturur.
Açılış konuşmalarının ardından Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Tezel katılımcıları iş hukuku ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki son değişiklikler konusunda bilgilendirirken Sosyal Güvenlik Uzmanı Serdar Aysa iki bin yirmi dönemi istihdam teşvikleri ve S G K ile muhtasar birleşmesi konusunda bilgiler paylaştı.
Yerini biliyorsun. Oraya gittiğinde çay da söyle.